Musahibeti tatlı.
Hoş geldin ıspanak suratlı.
Ah bir yari kafadar olsa.
Kafan darsa aşağı iner bollaştırırım ha. Yahu bağırıp durmayın kapının önünde. Çocuk uyuyor dedik, Allah Allah. Aa, aa işte burası burası bak. Karşıda bir ağaç var. Ha? Şurada dur da ben inip şu ağacı keseyim.
O efendi şurada mı durayım?
Yahu.
Bunları takatukacıya takatukalatmaya götür.
Tamam. <laughs> Yahu bir kez daha söyler misin şunu?
Söylerim Karagöz'üm. Bak iyi dinle.
Tamam dinliyorum.
Al bu takatukaları takatukacıya takatukalatmaya götür.
Tamam. Aa, aa, aa ben neredeyim?
Rüyadasın evlat.
Rüyada mıyım? Sen de kimsin?
Ben Çınar dedeyim.
Ben onu bir keserim götürür evde korurum. Hiç öyle şey olur mu ya? Ağaç evde korunur mu? Hayır canım. Oyuncak baltamı.
Merhaba.
Dur bakalım baltasına. Ay aman çok çok keskinmiş baltası. Aa şuna bak. Senin adın ne bakayım?
Benim adım Merhaba.
Merhaba mı?
Merhaba. Nasılsınız?
İyi siz?
Çok kötüyüz.
Neden kötü?
Çünkü kötülük yapamıyoruz.
Aa, kötülük yapamıyor diye insan kötü olur mu canım?
Bakın, müsaade ederseniz şu arkanızda duran ağacı kesmek istiyorum.
Aman ey. Aman çocuklar, aman bir dahaki sefere bizi de yutar. Hacivat. Hacivat gelsin bize bir akıl versin. Hacivat.
Yapamayacaksınız. Ben o ağacı keseceğim.
Çocuklar, her ne kadar sürçülisan ettikse affola. Oyunumuz burada sona erdi. Haydi bakalım bir dahaki oyunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.